Evet arkadaşlar, bugün Akedo turnuvası yapıyoruz. Bunlar Night Blade. Kendisi bir ninjadır. Elinde kılıcı var. Bu Kara Şövalyemiz Darksting. Elinde balyozu ve kalkanı var. Bu Axel Viking'e benziyor. Elinde baltası var. Bu Beyzbol, elinde sopası var. Bu Shreddy Bear, elinde testeresi var. Ayıya benzer. Bu Shutdown, elinde yumruğu var. Yani yumruğunla savaşıyor. Bir robota benzer. Evet, kuramızı seçiyoruz, çekiyoruz. İlk bakalım hangileri yarışacak. Oraya koydum. İlk yarışacaklar Shutdown ve Axel. Shutdown ve Axel. İkinci yarışacaklar Baseball ve Shreddy Bear. Üçüncü yarışacaklar da Darksting ile Night Blade. Zaten sonu onlar kalmıştı. Space Strike! Ultra Max Space Strike! Evet arkadaşlar. Shutdown çok kötü yenildi. Bayağı kötü yenildi. Yani çok hızlı yenildi. Evet, Axel'i kenara alıyoruz. Şimdi Darksting'le Shreddy Bear yapacağız. Başla. Shreddy Bear, Shreddy Bear ve Robu Shreddy Bear, Super Shreddy Bear da yenildi. Onu da kenara alıyoruz. Şimdi Night Blade ile Baseball.
Super Strike! Ve burada yenildi. Şimdi en güçlüsü bu olduğu için bu finale gidiyor. Bu ikisi yarışıyor. Super Strike! Evet, Night Blade. Şimdi final round. Hazır, başla. Kazanan Kazanan belli oldu. Darksting. Evet arkadaşlar. Hepsi öldü. Kazanan Darksting. Evet, ikinci videomuzu izlemeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Akedolarım da size selam söylüyor. Bay bay.